Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Takıma bak, takıma bak. Hemen egin kırılıyor. Baktığın zaman egin kırılıyor. Takıma bak. Ben merkeze gidiyorum. Hemen şuradan güzel bir şekilde malzemeleri getirelim. Ondan sonra buraları bir fullleyelim de en azından bizimkiler de bir obsidian falan kapatsın. Ya antik kalıntı falan kapatsın. Aa bu arada antik kalıntıyı kırabilir. Üstüne de obsidian kapatabiliriz ha bu arada. Eğer istersek yaparız. Siz de bu arada like atın, abone olun, bildirimleri açın. Öğlen 3, akşam 8 2 tane canlı yayın. O canlı yayınlara mutlaka gelin arkadaşlar. Evet. Ben şu merkezi şöyle bir güzelce bir toplayayım. Ondan sonra base'e bir döneyim. Evet arkadaşlar, hadi bakalım. Seriden şuraları bir alıyoruz. Evimize dönüyoruz. Evet evet evet, koş oğlum Erşen, koş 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 koş. İki tane de burada elmas var. Daha doğrusu zümrüt var. Heh, merkeze gelen kim bizden? Kim o gelen? Güzel, gelsinler. Gelsinler. Kim başka merkeze gelen var mı? Hangi takım ilk merkeze geliyor bakayım. Buradan şu gelmiyor. Tamamdır. Turkuazların bir gelmeye niyeti vardı. Onlar da gelmedi, düştüler. Tamamdır. Antik kalıntı yaptın sen, mükemmel. Hemen ben buradan geliyorum. Bizim base'i bir fullüyorum. Hemen bizim base'i fullüyorum kardeşim. Ondan sonra sana bütün zümrütleri atıyorum. Sen de ucuzluk mucuzluk yapıyorsun. Biz de bu arada güzel güzel şöyle gelişe gelişe oyunun tadını çıkarta çıkarta oynuyoruz kardeşim. Geldim, arkamda biri var galiba. Bunları şöyle yapalım. Bunları böyle yaptık. Sonra gelelim. Bunları da böyle yapalım. Bunları da bu şekilde yaptık. Mükemmel oldu. Zümrüt ver. Zümrüt at üstüme, zümrüt at, zümrüt at, zümrüt at. Ver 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 ver. Kardeşlerim şöyle ucuzluklarımızı yapalım. Sonra buradan biz bir gidelim. Bunu aldık, bunu aldık. Sonra geldik şunu aldık mı, alamadık. Biz de bunu alırız. <laughs> Şunu alırız, şunu alırız. Sonra böyle yaparız. Şöyle yaparız, gideriz. Evet. Setler mükemmel. Takım arkadaşları pek de mükemmel değil. Tam bir noob. Evet, başlıyoruz. <laughs> Turuncuya help diye çığlık atsam acaba kim gelir? Kim gelir? Kim gelir? Evet, kim gelir? Bizimkiler gelir mi acaba ya? Gelir mi acaba? Gelir. Evet, mükemmel. Harika. Ben bu arkadaşı şöyle bir, evet. Şöyle bir, böyle bir, böyle bir, böyle bir. Oho, spam protection. O çok az olmuş ya spam protection. Spam protection çok az olmuş ya. Birazcık daha fazla yapsaydınız keşke. Bu bayağı az olmuş ya. Sen mi kırıyorsun? Öyle kırabilecek mi? Kırarsın. Kırdın diyelim hadi. İki tane setsiz arkadaş merkeze geliyor. Çaldım Ege. Çaldım Ege. Çaldım Ege. Çaldım Ege. Çaldım Ege. Oh. İyi oldu. Çaldım Ege. Aa merhabalar. Dur şuradan şu kilidi de çalayım. Bir dakika. Şu kilidi de çalmam lazım. Çalamadım. Zümrütü ver. Master'a götüreceğim. Evet. Bir tane daha şey kalmış arkadaşımız. Onu da hemen alırız şimdi arkadaşlar. Siz de bu arada dediğim gibi like atın, abone olun, bildirimleri açın. Öğlen 3 akşam 8 2 tane canlı yayınımız var. Master bana şey biriktirdin mi ya?
Aa, adam aşağı düştü. Zümrütünü bana verdi. Elmas biriktirdin mi bana? Elmas biriktir ya bana. Sen getir getir, bir sürü zümrüt vardır sende. Sen onları getir bize. Biz hemen fullleyelim her şeyi. Getir getir zümrütleri ver, zümrütleri ver. Arkandayım arkandayım. Heh. Getir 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 getir. İşte böyle 16 tane oldu zümrüt. Tamamdır, sen merkezdeki zümrütleri topla. Ben ucuzluğu fulllemeye gidiyorum. Şimdi kaçtı? 7 istiyordu. 8 ister. İşte 7 ister, 8 ister, ne olur? 15 olur. Bir tane daha artar. Falan filan öyle. Devam. Hadi bakalım, let's go. Master. Ucuzluğu fullüyoruz. 2 istiyor diyor. Ne 2 istiyor? 2 istemez. 7. Tamam 9. 11 tane lazım Master'cım. 11 tane lazım Master'cım. 11 11. Mustafa bana elmas arkamdan geliyor. Netherite al abi diyor. Alacağım alacağım. Şunları bir fullleyeyim. Her şeyi ucuzlatayım. Ondan sonra şey yapacağız zaten. Burayı fulllediniz mi ya? Fulllemişler, fullledim. Fulllemişler, fullledim. Mükemmel. Bunlar yapmamış ya daha bazı şeyleri. Kaç burası? 3 mü? Fullleyemem burayı. Burası full mü? Fullledim. Fullledim. Kaç? Bende 6 tane oldu bu arada. Full netherite set yapabilir miyim ya burayı? Kendime. Yaparım. 49'a alıyoruz. Yok artık daha ne? Ne kadar ucuzlamış böyle. Vay be. Bunu fullledim. Tamam, çok iyi oldu. Peki kılıcı ne kadar alıyoruz? 64'e alıyoruz. Vay arkadaş, ne kadar ucuzlamış böyle her şey. Vay be. 6 tane bende emerald var. Bana emerald'lar getirin. Bol bol emerald getirin bana. Vay be arkadaşlar ya. Ne kadar ucuzladı her şey. Şunu 64'e aldım ya şunu. İşte ne 47 aldım pardon, 47 47 ne 64'ü. Özel kılıcı alacağım böyle en büyük en iyi kılıcı alacağım. Vay arkadaş ya. Şunu da aldım. Abo! Kazma ne kadar? Kazma 32. Abi oyundaki her şey çok ucuzladı ha. Mükemmel oldu. Gel gel hadi bakayım. Aa sekmedi, sekti. Oyundan çık bana olur. <laughs> Bir part daha girelim, bir part daha girelim biz en iyisi. Ya işte böyle. Kaldığımız yerden tam gazıyla devam ediyoruz kardeşlerim. Hadi bakalım seri bir şekilde ben buradan gidiyorum şimdi. Buradaki goldları falan alabilir miyim? Aa yandaki adam çıktı. Ben merkeze gidiyorum direkt o zaman arkadaşlar. Merkezdeki bir sürü malzemeyi alacağım, geleceğim. Yay. Merkeze gideceğim, alacağım, geleceğim. Master bana blok lazım olur mu diye bakıyorum şimdi. Buradaki goldları da şöyle alayım ufaktan. Bana gold lazım, pardon bana şey lazım, blok lazım olabilir ya. Bana blok lazım olabilir arkadaşlar. Sanırım evet, blok lazım olacak bana. Getirirsiniz. Ecük getirirsiniz arkadaşlar. Ay bakalım yeşil oyundan çıktı. Mavi ile kırmızı da diğer tarafta. Biz de buradayız. Evet, daha demin zaten ucuzluğu neredeyse fulllemiştik. Ben onu artık fullledim diye atarız o başlığı. Bir şey olmaz arkadaşlar. Zaten 2-3 tane zümrüt lazımdı. <laughs> Çok ucuzlamıştı ya malzemeler. İnanılmaz olmuştu ya gerçekten. Çok güzel olmuştu. Evet. Şimdi ben bizim malzemeleri bir fullleyeyim. Master gene sen de bana birazcık şey ver buradan. Malzeme ver de hemen ben onları alayım. Gideyim. Blok ver de gideyim.
Heh. Sen de burada kasıl. Sen de burada kasıl ver. Ondan sonra ben de bizim base'i bir fullleyeyim. Ondan sonra tekrar geleyim. Ondan sonra biz de baya böyle sağlam olalım. Let's go. Evet, güzel oldu. Mavi takımda kırıldığına göre güzel oldu. Evet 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 evet. Arkadaşlar sizi hemen buradan bir fullüyorum. Zümrütleri de atıyorum size. Buyurunuz, iki zümrütü de atıyorum size arkadaşlar. Buyurunuz. Evet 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 evet. Harika. Master gene de oradan bir sürü malzeme alsın. Ondan sonra gelsin. Ucuzluk mucuzluk falan filan bir şeyler de basalım. Şu an Netherite kılıç kaça? Kaça alınıyor baksanıza be. Kes 5 Netherite kılıç 21 mi? Tamam, geliyorum. Arkadaşlar buyurun kasılınız. Fulleniniz. Hemen böyle bir diamond set falan filan bir şeyler alın. Böyle hemen sağlam bir malzeme yapın. Bir tane de ben yedek diamond set alayım. Yanıma ne olur ne olmaz. 38 tane apple. Şunlardan birazcık böyle. Birazcık da bunlardan böyle. Tamam arkadaşlar. Hadi gidiyoruz şimdi. Hadi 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 hadi, hadi gidiyoruz. O ne lan? Onlar birbirini bitirdi. Oyun bize bedavadan geldi. <laughs> Mükemmel. En sevdiğim oyun. Mid'dekileri fullleyeyim mi diyor. Yok, fulleme fulleme. O daha demin zaten fullledik. Şey yaptık. Bayağı bir geliştik falan da. Şimdi fulllemeyelim. Arkadaşlar kırmızılara gidebilir miyiz ya acaba şimdi? Bakayım bir, dur bakayım. Bir fullenelim ya. Bizim 3 kişi fullenelim. Bir kişi base'de kalsın, öyle gidelim istiyorsanız. Aa, merkeze geliyor, merkeze geliyor. Master bırak bırak gelsin, bırak. Bırak gelsin. Düştü mü? Ne yaptı o ya? Selam selam. Merhabalar. Merhabalar. Master'cığım adam sen de bana buradan yumrukla vurabilir diye düşünüyordum. Vuramadı. Master'cığım helal olsun sana. Helal olsun sana. Helal olsun sana. Helal olsun. Kili çaldım mı? Çalamadım ama çalacağım şimdi kili. Aa, vurulmuyor adama. Sorun değil. Sekmedi adam. Sorun değil. Sorun değil, sorun değil. Sorun yok, sorun yok. Adamların bir tanesi diamond setli. Bir tanesi zaten şey, böyle demir set. Geliyor yanımda. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, merhabalar. Evet, adam burada yanımda. Gel buradan çıkartmayalım bunları Master. Gel Master'cığım, gel buraya. Evet, evet. Şunları ben bir yiyeyim. Mükemmel, mükemmel. Müthiş, harika, süper. Hadi bakalım. Bizimkiler de kasılsın. Bunların elması yok zaten. Bizimkilerin böyle elmasları var. Onların elması yok. Biz de burada gayet rahatız. Güzel güzel de kapışıyoruz. Evet, evet. Şuradan hemen boom. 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 Mükemmel. Harika abi. Abo. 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 Müthiş. Helal. Süper. Abi ne vurdum ya adama. Yuhuu.
Harika. Abo. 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 İşte bu. Evet işte bu. Süper. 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 Gittin. Gittin. Güle güle. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bir yardım lazım da bana. <laughs> Hani yardım istemiştim de gelen olmamıştı ya. İşte ben oyum yani. Yardım isteyip de alamayan var ya, o benim işte. He. Abo. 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 Merhaba. Merhabalar. Abo. Abo. Erşen Şen bugün Prime versiyonunu açıyor. Biz bunları kırmaya gidiyoruz. O ne ya? Orası son blokmuş. Ama böyle olmaz ki kardeşim. Master orası son blokmuş ya. Böyle olmaz ama. Çok uzay sınırı düşükmüş burada. Adam seni aşağı atabilir, haberin olsun. Helal be. Oyuncu be. Helal be. Yürü be. Kim tutar seni Master? Oynadı adam, oynadı. Adam oynadı. Ben burayı kapatıyorum hemen şöyle. Geçemeyeceği şekilde şöyle bir gıcık bir yol yapayım buraya da. Tamamdır. Evet. Ne haber ya? TNT'leri şöyle atayım he. Master'ım şöyle bir TNT'leri atalım. He. He. Şöyle, oho merhabalar merhabalar merhabalar. Nereye gidiyorsunuz acaba şu anda? Nereye gidiyorsunuz? Altın mı kazacaksınız? Dönüp bana vuracaksınız değil mi? Arkadaşlar adam merkeze geliyor. Evet ben de öyle diyordum ki gelsin bana vursun diyordum, evet. Yay alın arkadaşlar. Mükemmel. Base'imizi koruyanlar şu an harika. İso ile Mustafa harika bir şekilde base'imizi korudu. Biz de burayı güzel bir şekilde aldık ve lobiye döndük kardeşim. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay kardeşlerim. Let's go.